Çocuklarda davranış problemleri nelerdir? Hırçınlık, sinirlilik, saldırganlık, inatçılık, yalan söyleme, konuşma bozukluğu, tırnak yeme, karşı gelme, saç koparma, alt ıslatma, dışkı kaçırma, yeme bozukluğu, uyku bozukluğu ve küfürlü konuşma gibi davranışlar görülmektedir. Bununla birlikte psikolojik problemler ise dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, otizm spektrum bozukluğu, anksiyete bozukluğu, depresyon, bipolar bozukluk ve öğrenme bozukluklarıdır. Bu durumları tetikleyen risk faktörleri ise bir. Cinsiyet. Erkeklerde davranış problemleri olma olasılığı kızlara oranla daha fazladır. iki. Gebelik ve doğum. Zor gebelikler ve erken doğum. üç. Aile hayatı. Davranış problemleri mutsuz ve geçimsiz ailelerde daha fazla görülmektedir. Örneğin aile içi şiddetin, yoksulluğun, yetersiz ebeveynlik becerilerinin veya madde bağımlılığının sorun olduğu ailelerde çocuklar genellikle yüksek risk altındadır. dört. Öğrenme güçlükleri. Öğrenme hayatındaki okuma, yazma ile ilgili sorunlar. beş. Zihinsel engelliler. altı. Beyin gelişimi. Araştırmalar beyin gelişimi eksik ve yanlış olan çocuklarda beyin dikkati ne kontrol eden alanlarının daha az çalıştığını ve bunun da çeşitli davranış problemlerine neden olduğunu ortaya koymuştur.